Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu benim YouTube kanalımdaki ilk videom olacak arkadaşlar. Yani öncelikle neden böyle bir giriş yaptığımı sizlere söyleyeyim. Videonun sonunda şarjım bitiyor maalesef. Yani kapanış yapamıyorum. Başlangıcı da yapmıştım. Onu sildim. Bundan devam ediyorum. Yani şimdi arkadaşlar videoda birazcık heyecandan dolayı konuşmamda aksaklıklar falan olabilir. Yani ne bileyim ilk videom olduğu için yani biraz heyecanlanmış olabilirim. Affınıza sığınıyorum. Yani inşallah videolarımı beğenirsiniz. İnşallah abone olursunuz. Yani sizlerin de desteğiyle bu yolda ilerlemek istiyorum. Yani yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İşte yani böyle bir giriş yapmamın amacı buydu. Tabi başka videolarda daha güzel girişler de yapacağım inşallah. Tabi sizlerin de desteğiyle daha da ileriye gideceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz çektiğim videoları. Tabi içeriklerde yardımcı olmanızı isteyeceğim sizden. Mesela yorumlara yazarsanız da sevinirim arkadaşlar. Benden çekmemi istediğiniz bir içerik varsa elimden geldiğince yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O videoyu sabah çekmiştim. Şu anda akşam oldu. Hatta sizlere göstereyim hemen arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şöyle bir gördünüz. Perdeyi kaldırmama gerek yok. Evet arkadaşlar, videoyu akşam çekmiştim. Pardon, sabah çekmiştim. Şimdi akşam oldu. Böyle bir girişle başlayayım dedim. Hadi inşallah beğenirseniz videoya geçin. Bugün videomuzda ne olacak diye sorarsanız, bugün arkadaşlar sizlere ters takla nasıl atılır, yani böyle kolay bir şekilde yani anlatacağım sizlere, göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir üstümdekileri çıkartayım. Yani güzel videolar gelecek, sizlerin de desteğiyle daha da güzel videolar gelecek. Yani umarım beğenirsiniz çektiğim videoları. Bakacağız arkadaşlar. Ama devam etmeyi düşünüyorum. Yani destek olursanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar takla atmadan önce gereken en önemli işlem arkadaşlar ısınmak. Eğer ısınmazsanız çok ciddi sakatlanmalar geçirebilirsiniz. Yani şimdi siz diyebilirsiniz ki eğer şimdi dersiniz ben ısındım diye mi şimdi bir yerim kırılmayacak filan. Ben öyle bir şey demiyorum. Kırılır ama yani ısınırsanız eğer %100 hasar geleceğine %30, %40 hasar gelir. Böylelikle daha kolay bir şekilde atlatmış olursunuz o yaşadığınız kazayı. Şimdi arkadaşlar takla atmadan önce birazcık ısınalım. Sizlere ısınma hareketlerimi de göstereyim. Yani herkesin bildiği klasik şeyler. Mesela bileklerimizi şöyle ısıtabiliriz. Gayet iyi bir yöntem. Çünkü atacağımız şu anda göstereceğim şekil bileklerimiz çok önemli yani arkadaşlar. Bileklerimizi ısıtmazsak Cidden yani ağrı hissedebilirsiniz. Önce bir güzel bir şekilde ısınalım, yoksa kötü olur sizin için. Mesela ben taklayı da ilk attığım zamanlar ben de hiç ısınmadan atmıştım. Gerçekten bir hafta boyunca ciddi ciddi ağrılar yaşadım arkadaşlar. İşte ben o zaman ısınmanın ne kadar önemli olduğunu anlamıştım. Birazcık kendimizi böyle ısıtalım. Yani ben videodan önce de zaten birazcık ısınmıştım. Bir de bayağı bir yol yürüyerek buraya geldim. Babaannemgile geldim şu anda. Güzel bir ortam olduğu için. Bir de takla atmaya arkadaşlar yumuşak zeminlerde başlamanız en büyük tavsiyemdir. Yani şimdi göstereceğim hareketleri de birkaç kere yapmamanızı istiyorum sizden. Yani elinizden geldiğince 10 kere, 20 kere, hatta hatta 30 kere bile yapın yani. Daha iyi alışabilirsiniz. Yani ilk başlarda yapamıyorsunuz diye bırakmayın sakın. Azim çok önemlidir arkadaşlar taklada. Düştüğünüz zaman abi düşeceksiniz. Düşmeden takla atamazsınız zaten. Yani taklanın amaçlarından birisi de bu yani, yere düşmek. Düşmezseniz atamazsınız. Birazcık kendinize güvenin arkadaşlar. En önemlisi kendine güven ve azim. Yoksa hiçbir şeyi beceremezsiniz bu hayatta. Şimdi ben zaten önceden de dediğim gibi ısınmıştım. Fazla ısınmayı şey yapmayayım ama siz ilk önce koşun arkadaşlar. Koşmak hepsinden daha önemli. En iyi ısınma şekli koşmaktır. Şimdi arkadaşlar ben mesela önceden taklaya nasıl korkuyordum yani. Takla atmaktan korkuyordum açıkçası. Yani çoğumuz da korkuyoruzdur. Şimdi mesela arkadaşlar atmadan önce mesela bir dönün. Bakın 360 derece etrafımıza döneceğiz. Şimdi bakın böyle bir döndük. Baktım dönebiliyorum. Mesela sağa döndüm değil mi? Şimdi bir sola dönmeyi deneyeceğim. Bakın sola döndüğüm zaman birazcık daha dengemi kaybederek iniş yapıyorum. Neden? Çünkü ben sağlam. Şimdi arkadaşlar sizler de normal hayatınızda sağ kolunuzu falan kullanıyorsanız sağa dönmeyi tercih etmelisiniz. Yani sollarda sol tabi. Şimdi arkadaşlar en ilk amacımız bu. Birazcık döndükten sonra tabi bu hareketi birkaç, birkaç kere yapmayın. Biraz daha arttırın yani. 5 kere 10 kere bir deneyin. Bakın ben mesela sağa daha iyi dönebiliyorum. O yüzden hep sağ yapacağım. Sağ elimi kullanaraktan başlayacağım. Eğer siz sola dönüyorsanız sol elinizi kullanın arkadaşlar. Şimdi ilk göstereceğim hareket sizlere çok kolay. Yani bunu yapamayan birisi yani tanımıyorum. Şimdi arkadaşlar direkt elimizi şöyle yere koyacağız. Biraz daha uzağa gideyim, belki görünmüyordur. Arkadaşlar elimizi şöyle yere koyacağız. Şu elimiz havada olacak. Ayaklarımız bu pozisyonda. Kendimizi böyle atacağız. Böyle saçma sapan bir şey yapacağız. Yani saçmalayın, atın, yeter ki dönün. Böyle bir yarım daire çizin yeter. Şöyle elinizi koyun. Dönün şöyle. Bunu da koyun. Şimdi arkadaşlar bu hareketi ben birkaç kere gösteriyorum ama siz de birkaç kere yapmayın. Fazlasıyla yapın ki alışarak böyle teker teker direkt öyle taklaya geçerseniz Allah korusun düşüp bir yerlerinizi kırabilirsiniz. Bunu hiç kimse istemez zaten.
O yüzden birazcık tedbirli davranacağız. Yani gösterdiğim gibi ilk hareketimiz şöyle saçmalıyoruz. Şimdi mesela bakın. Böyle direkt yandan ayaklarımızı atıp döndük. Güzel. Şimdi mesela bunda kademeli kademeli artış yapacağız. Bir hamleyi şimdi yaptım sizlere. Bir tane değil de yani 5-6 hamle sonra taklaya geçeceğiz. Ters taklaya geçebiliriz. Şimdi mesela gösterdiğim hareketi yapıyoruz. Ondan sonra birazcık denedikten sonra hatta belki birkaç gün bile deneyebilirsiniz. Yani bu hareketi denemezsiniz diye düşünüyorum. Ondan sonra birazcık daha şöyle mesela şimdi ben yana doğru ayaklarımla döndüm. Şimdi birazcık daha çapraz döneceğiz. Göstereyim hemen. Şöyle birazcık daha yükseğe zıplarsanız daha iyi olur sizin için. Şimdi bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir daha yapacağım hareketi. Bakın söylediğim gibi birkaç kere değil. 5 kere, 10 kere, 15, 20 kere yapacağız. Yoksa alışamazsınız. Yani sonu kötü olmasın. Güzelce yapın. Gösterdiğim gibi sağlaklar sağ eliyle, solaklar sol eliyle. Yine yapıyoruz. Şöyle sağ elimizi yere koyup yine aynı pozisyonda. Bu sefer daha çapraz dönüyoruz. Yani birazcık daha kendimizi geriye doğru gönderiyoruz. Yani bu hareketi de birkaç kere değil, 10 kere 15 kere yine dediğim gibi deneyin arkadaşlar. Öyle kolay olmuyor mesela takla atmak öyle bir saat içerisinde olmayacak. Yani birkaç gününüzü verin, bir haftanızı verin mesela arkadaşlar. Yani eğer siz istiyorsanız zaten yapacağınızdan eminim. Gösterdiğim gibi yapıyoruz bir daha. Şimdi arkadaşlar üçüncü şeklimize geçiyoruz. Bu sefer şimdi sağ elimizle dönüyoruz. Hani yere koyuyoruz. Mesela solaklar da sol koysunlar tabi. Şimdi sağ elimizi koyduğumuz şekilde sol elimizi havaya kaldırıyoruz. Ondan sonra ayaklarımızla sol elimize tekme atmaya çalışıp direkt sol elimizle yere koyup dönüyoruz. Yani diğerinden bir kademe daha üstü şimdi göstereceğim zaten. Şimdi hemen yapayım arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde şunu koyduk. Bu elimizi koyuyoruz bu havada. Ondan sonra şöyle. Böyle birazcık kendimizi geri atıyoruz. Bunu yapan zaten birazcık daha ilerletirse ters taklaya gayet iyi yaklaşmış olacaktır. Şimdi bir daha göstereyim hareket arkadaşlar. Dediğim gibi bu iki ayağımızla buna vurmaya çalışırken direkt bunu da atacağız. Direkt ayağa kalkalım. Gösteriyorum bir daha. Ha, ben tekme atmayı unuttum, pardon. Öyle göstereyim. Daha iyi anlamanız için. Gördüğünüz gibi böyle bir hamle daha yaptım.
Önemli olan tekrarlamak, daha güzel yapmak, daha böyle oturtarak yapmak önemli arkadaşlar. Yoksa öyle direkt taklaya geçeyim olmaz. Olursa da bir sakatlık olur, Allah korusun. Şimdi arkadaşlar bu hareketleri bayağı bir fazla deneyeceksiniz. Yine söylediğim gibi yani cesaretlenmiş de olursunuz. Yani zaten önceden ben cesaret almak için bu hareketleri yaparak başlıyordum taklaya. Ondan sonra atıyordum. Öyle direkt çat diye atılmaz. Yani öyle atarsanız yine bir tecrübeniz vardı yani o zamanlar ama yine de çok etkili olmaz, onu söyleyeyim. Yani sakatlanmasanız da etkili atamazsınız. Kötü olur yani sizin için, istediğinizi atamazsınız. Şimdi arkadaşlar bu adımları yaptıktan sonra daha zor bir adıma geçeceğiz. Taklaya daha yakın bir adıma geçeceğiz. Şimdi böyle durduğumuz şekilde arkadaşlar bu sefer zıplayarak geriye atlayacağız. Elimizi yere koymayacağız. Sonradan koyacağız. Şimdi gösteriyorum hemen. Birazcık çapraz atlayacağım. Sonra dümdüzüne geçeceğiz. Şimdi hemen gösteriyorum. Şöyle. Böyle bir tane çaprazımızı attık. Geriye doğru hafiften. Bir daha atıyorum. Buna dikkatli bakın. Bunlar çok önemli. Gerçekten bunlar çok önemli. Şimdi böyle görmüş olduğunuz gibi yan da yaptım arkadaşlar. Çapraz yani hafif. Tam ters değil de birazcık çapraz ters yaptım. Bu sizin terse geçmenizi daha kolay, yani daha güzel yapacak. Hemen şimdi son adımımız, yani taklaya en son adımımız. Bundan sonra taklaya geçeceğiz. Takladan önce de birkaç şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar direkt şöyle. Şu. Böyle karşıda bir şeye odaklanın dümdüz. Böyle eğilin, tamam mı? Ama fazla eğilmeyin. Dikkat edin ona. Şu kadar eğilirseniz dönemezsiniz. Şu kadar da eğilmeyin. Tam böyle ayarlayın kendinizi. Zıplayış hızınıza göre filan. Şimdi ben bir tane gösteriyorum. Ben de birazcık ellerim yamuk oldu ama bir daha göstereyim arkadaşlar. Evet. Şimdi son hareketimiz buydu. Şimdi size taklaya geçmeden önce önemli olanları söyleyeyim ben yani. Takla atarken en önemli şey. Yani atmayı bilenler bile yani bu videodan faydalanır belki. Arkadaşlar bildiğiniz üzere herkes zıplayıp şuradan tutuyor. Yani herkes takla atarken yani tutma gereken yer burası yapıyor. Yani burası olarak biliyor, doğru biliyorlar. Yanlış bir şey demiyorum. Ama arkadaşlar şimdi ilk öğrendiğimiz için daha kolaylık sağlayabilmesi için şuramızdan tutarsak daha iyi döneriz. Yani daha kolay. Bacağımızı içimize çekip direkt şuradan tutuyoruz. Yani şimdi ben birazcık tam böyle dönüp ayağımın üstüne düşmeyeceğim. Biraz böyle hırpalanır gibi düşeceğim. Size göstereyim şimdi. Şimdi bir tane atıyorum.
Bakın. Böyle bir garip düştüm gördüğünüz gibi. Bunu birazcık deneyeceksiniz çünkü. Öyle çat diye ayağınızın üstüne inmeyin. Yani inemezsiniz diye düşündüğüm için böyle gösterdim. Şimdi mesela arkadaşlar taklatmada en önemli şey size söyleyeyim. Yani şöyle karşıya bakmazsanız, yani karşı dediğim yani böyle kendinizi geriye doğru gözlerinizle bakacaksınız. Yani önce kafanızı çevirin ki sonra vücudunuz gelsin. Bunun için gözler çok önemli. Baktığınız yer çok önemli. Eğer yere bakarsanız aşağıya takla atarsınız. Ama havaya bakarsanız yükselirsiniz. Şöyle şimdi bakışlarımız çok önemli arkadaşlar. Şöyle çapraza bakacağız şimdi. Çapraza bakıp havaya zıplayıp öyle döneceğiz. Yani nasıl anlatayım ki? Yani böyle geriye değil de havaya zıplayacağız. Şimdi gösteriyorum hemen arkadaşlar. Bunun için şapkayı açayım. Gerçekten sıcak oldu. Yani Kars'ta böyle bir sıcak bulmamız yani neredeyse imkansız. Bugün bayağı bir sıcaktı. Rüzgar olmasa zaten ben perttim. Oruçum. Allah bütün oruç tutanların ikisini de kabul etsin. Ramazanınız da mübarek olsun. Bitmek üzere zaten. Geldi ve geçiyor Ramazan'da. Şimdi arkadaşlar yine söylediğim gibi havaya doğru zıplarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi hemen size gösteriyorum. Havaya doğru zıplayarak yapacağım bunu. Size dediğimi yaparsanız daha iyi olur. Çapraz.